Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere elektrikli i4 ama M50 modelimizi tanıtmak istiyorum. Çok özel bir otomobil. Sıfırdan 100'e sadece 3.9 saniyede çıkmakta. Gerçekten tork değeri inanılmaz. Yani sürdüğünüzde mide bulantısı yapıyor aldığınız yük kuvvetinden. Çok güzel bir otomobil. 4 çeker özelliğine sahip. Seslerinden dolayı kusura bakmayın. Biraz üşüttüm. Sesler kötü, belki de çıkmıyor da olabilir. Kanalımıza ve videolarımıza göstermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yine videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayalım. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hazırsanız hadi videomuza geçelim. Öncelikle otomobilin ön tasarımından başlayacak olursak, ön tasarımında böbrekler tamamen kapalı. Şöyle yakından göstereyim. Komple böbreklerimiz kapalı. Sağda bir M logomuz mevcut. Seslerim kötü, kusura bakmayın. BMW'nin 50. yıl logosu yine ön kaputun üzerinde arkadaşlar. Farlarımız BMW'nin son teknolojisi olan lazer light'larla birlikte geliyor. i4 M50'de ama şu anda artık lazer light yok. Bilginiz olsun. Farlar bu şekilde, gece aydınlatmaları gerçekten çok güzel desenleri. Tamponun hemen sol tarafında burada karbon detaylar var. Bu karbon detaylar gerçek ve hava girişlerini görüyorsunuz arkadaşlar buradan da. Aracın aerodinamisine katkı sağlıyor. Tamponlarda park sensörü ve piyano siyahı detaylar mevcut. Ön tasarımını nasıl buldunuz? Hemen sağ altta da adaptif hız sabitleyici ayarlayabilen bir radarımız var. Ve radarın dizaynını çok beğendim. Çünkü böbreğin içine konumlandırılmış durumda. Üstündeki desenlerle birlikte hiçbir şekilde fark edilmiyor. Gerçekten güzel olmuş. Otomobilimizde 20 inç alüminyum alaşımlı jantlar var. 255 35 20 olarak geliyor bu lastik ebatları. Yine büyük M kaliperler ve M disklerle birlikte gelmekte. Şurada bir hava girişimiz var. Rüzgar çıkışı C sütununa kadar uzanıyor arkadaşlar. Bu da 4 serisinin en belirgin özelliklerinden bir tanesi. Ayrı bir hava katıyor. Çamurluğun üzerinde de yine M logomuz mevcut. Aynaların üzeri karbon fiberle kaplı. Şöyle yakından da göstereyim. Hatta aynalarımızı açalım.
Ayna üzerindeki ledler ve M'lerde olan şu detay. Rüzgar sürtünme katsayısını minimuma indiriyor ve aracın aerodinamisine katkı sağlıyor. Aynı zamanda daha spor bir hava katıyor otomobile. Kapı kolları içeriye gizli. Eskisi gibi böyle tutmalı değil. Çünkü rüzgar sürtünme katsayısına destek vermesi için. Arka tarafa geldiğimizde yine 20 inç alüminyum alaşımlı jantlarımız var. Buradaki lastik ebatımız ise 285 30 20. Arkalar öne göre daha geniş arkadaşlar. Taban daha geniş. Yine M kaliperler ve M diskle birlikte gelmekte. Burada AC ve DC'yi şarj edebileceğiniz soket girişleri var. Üst taraf AC, alt taraf DC. Şuradan kapatıyoruz arkadaşlar. Arka stoplarımız LED. Arka difüzör karbon fiber ve üstünde de park sensörü mevcut. Difüzörü de şöyle yakından göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde aracın arkası. Sağ tarafta M50 logomuz var. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Üstünde yine 50. yıl logomuz, hemen altında da kameramız mevcut. Solda da i4 yazımız var. Üstündeki spoiler'a bakabilir misiniz? Nasıl güzel şu detaylar. Karbon fiber bir spoiler var. Şöyle yakından göstereyim. Ne kadar keskin hatlara sahip olduğunu şöyle daha detaylı görebilirsiniz. Bagajımızı açalım. Araç yeni olduğu için şu anda yangın söndürme tüpü ve kitleri üzerinde mevcut. 470 litrelik bir bagaj hacmine sahip. Gayet güzel bir detay, 470 litre. Sağ tarafta ve sol tarafta birer çanta var. Bu çantaların içinde aracın şarj kabloları var. Mod 2 ve Mod 3 kabloları mevcut. Koltuklarımız katlanabilir, bilginiz olsun. Hemen bagaj kapağını da şuradan indirelim. Arka camla birlikte açılması 4 serisinin en çok sevdiğim detaylarından bir tanesi. Daha büyük, daha geniş bir bagaj hacmi bizlere sunmakta. Yere vuran ledleri görüyor musunuz arkadaşlar? Gece inanılmaz duruyor. Bir yarasa kanadı gibi gerçekten. Buradan da ayna kapaklarının arkasındaki çıkıntılar da kanat şeklinde her an uçacakmış gibi bir görüntü veriyor. Gerçekten de çok seri bir otomobil. Sıfırdan 100'e sadece 3.9 saniyede çıkabiliyor. Otomobilimizin kaputunu açtığımızda gördüğünüz gibi komple kapalı. Bu otomobil BMW'nin M departmanından çıkmakta. 4 çeker özelliğine sahip. 2 ton 300 kilo ağırlığında 795 Nm tork üretiyor. 80 kW bir bataryaya sahip. 4 çeker. Maksimum hızı 225 km. Sıfırdan 100'e sadece 3.9 saniyede çıkmakta. Ortalama 20 kW bir tüketim değeri bizlere sunuyor. 521 kilometre bir menzili var. Bu kardeşi i4'e göre biraz daha az çünkü daha performanslı bir otomobil. 4 metre 78 santim uzunluğunda, 1 metre 85 santim genişliğinde ve 1 metre 44 santim yüksekliğinde arkadaşlar bu otomobilimiz. Çerçevesiz tasarım var. Bu arada ekran açıldı, beni karşılıyor şu anda bakın.
Yakından göstereyim. Gerçekten çok şık bir ekrana sahip. Buralar yumuşak malzeme, yine deri kaplı. 2 adet hafızamız var. Harman Kardon ses sistemiyle birlikte gelmekte. Burada da eşya koyma gözlerimiz. Arka bagaj kapağını buradan açabiliriz. Marşpiyelin hemen üzerinde M logolu kapı eşiğimiz var. Krom. Koltuklarımız M tasarım koltuk olarak gelmekte. Gerçek deri bu arada. Buradaki bel desteği çok iyi, şahane ve aynı zamanda bacak minder uzantısı da var. Buradaki koltuk ayarlarını görüyorsunuz. İsterseniz sırtınızı ayarlayabilirsiniz. Şuradaki genişliği alçaltıp yükseltebilirsiniz. Bel desteğinizi ayarlayabilirsiniz. Yani omurganıza iyi bir destek sağlıyor buradaki koltuklar. Burada M direksiyonumuz var. Direksiyonda ısıtma, M logomuz, 3 kollu bir direksiyon. Direksiyon hemen üzerinde burada hız sabitleyicinizi ayarlayabileceğiniz tuşlar, aynı zamanda otonom sürüşünüzü ayarlayabileceğiniz tuşlar mevcut. Çünkü araçta sürüş asistanı Professional var. Yarı otonom sizlere sürüş desteği sunmakta. Ekranlarımız iX'ten de gördüğünüz gibi ve 3 serisinden de birebir aynı ekran. 27 inç ebatında şu ekranın büyüklüğü arkadaşlar. Tamamen size dönük ve sürücü odaklı diyebilirim. Ekranın üzerinde head-up display'imiz var. İleri düzey bir head-up. Sürüş esnasında buradaki ekrana bakmanıza hiç gerek yok. Tamamen buradaki head-up'a bakmanız yeterli. Burada da i logomuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Aracın elektrikli olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. Gelelim dashboard'a. Dashboard karbon fiber bir desene sahip. Şöyle yakından da göstereyim. Desenler çok şık gerçekten de. Çok özel duruyor. Hemen altında hava menfezleri. Sesi azaltıp arttırabileceğiniz bir mekanik tuş var. Ben bu tuşu seviyorum. İyi oluyor arkadaşlar. Burada da şarkıyı ileri geri alabileceğiniz, arka cam buğu çözücüyü açabileceğiniz tuşlar da burada mevcut. Dokunmatik hissiyatlı ama tuşlu. Şurada da yine karbon fiber bir yapı var. Açtığımızda kablosuz şarj sistemi, 2 adet bardaklık girişimiz burada mevcut. 12 voltta güç çıkışımız var. 1 adet USB Type-C. Burada patinaj önleyici sistemi ayarlayabileceğiniz bir tuş var. Kameranızı açabilirsiniz. Aynı zamanda park asistanınızı buradan açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan da gösterebilirim sizlere, bakın. Kapım açık kalmış. Kapıyı kapattığımda buradaki ekran da açıldı. Kameralar gerçekten çok net, çok güzel. Şöyle aracın sol tarafı, aracın sağ tarafı 3 boyutlu olarak gösteriyor. 3D. Şöyle bakın. Çok güzel değil mi gerçekten de? Şu tuşa bastığımızda kameralarınızı yıkar. Park etme modu. Geri görüş de bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz yine 3D olarak aracı görebilirsiniz. Otomatik parkı açabilirsiniz. Park asistanınız çalışıyor. Geri sürüş asistanınızı devreye sokabilirsiniz. Gördünüz mü? Şu anda araç kendi kendine direksiyonu çevirdi. Geri görüşü devreden çıkartayım.
Biraz önce araç kendi kendine direksiyonu çevirdi. Çünkü ben şuradaki tuşa dokundum ve geri sürüş asistanı devreye girdi. Şöyle. Geri sürüş asistanı devreye girdiğinde de şuralar yeşil yanıyor, yanıp sönüyor. Bu da aracın kontrolü artık otomatik pilotta olduğunu gösteriyor. Aracımızı kapattık. Tabii ki elektrikli olduğu için çok fazla fark etmiyorsunuz. Sadece bir ses geliyor. Burada iDrive tuşumuz var. Buradan ekranı komuta edebilirsiniz. Ekranda çok özellikler var arkadaşlar. Daha önce de sizlere göstermiştim. iX'te de şöyle bir açalım şurayı. Bakın navigasyonu biraz yakınlaştırıyorum sizlere. Buradaki evlerin konumunu, her şeyi net bir şekilde görebiliyorsunuz. 3 boyutlu bir navigasyon var. Yolları, güzergahları. Şimdi navigasyonu biraz daha uzaklaştıralım. Bakın şu şekilde dünyadan çıkmama sebebiyet verdi. <laughs> Gerçekten güzel bir ekran. Normalde 4'lerde buradaki ekran yok. Sadece i serilerinde gelmekte. Bilginiz olsun. 3 ayrı sürüş modumuz var. Sport, Comfort ve Eco Pro olarak. Eco Pro gerçekten çok işe yarıyor. Auto Hold tuşumuz da burada mevcut. Elektronik el frenimiz de burada. Kol dayanağını açtığınızda LED bir aydınlatma, bir adet USB Type-C var. Burada da eşyalarınızı koyabileceğiniz güzel bir göz var. İşe yarıyor. En azından cüzdan, telefon koyabilirsiniz. Aracımızda sunroofumuz standart olarak gelmekte. Perdelerimiz de elektrikli. Şuradan bir tuşla istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz ya da komple kapatabilirsiniz. Size bağlı. Tabii ki aydınlatmalar çok güzel. Hofmeister King sembolü aydınlatmaların içinde de şurada gördüğünüz gibi şu yatay çizgiler o sembolün anlamıdır. İkoniktir, yıllardır var olan bir sembol. Geçelim arkadaki yaşam alanına. Arka tarafa geçtiğimizde yine Harman Kardon ses sistemini burada da görüyoruz. Yumuşak malzeme, çerçevesiz camlar ve kararmış camlar bizleri karşılıyor. Burada da deri kaplı malzemeler var. Yine ambiyans aydınlatmalarımız burada da mevcut. Koltuklar bu şekilde gayet güzel, konforlu, destekli ve yumuşak koltuklar arkadaşlar. İçine geçtiğimde diz mesafem bu şekilde 4 parmak anca sığıyor. Çünkü koltukların arkalarında da şöyle oyuntuların içine de dizleriniz sığabilir. Koltuklar arkadan bu şekilde görünüyor. Tavan komple antresit ve siyah. Buradan da aydınlatmalar çok güzel görünmüyor mu? Yarasa gözleri gibi. 3 bölmeli klimamız var. 2 adet USB Type-C. Arkalarda da koltuk ısıtmamız mevcut. Şöyle yakından da gösterebilirim sizlere. Arka yaşam alanı iyi, gayet güzel. Tabii ki bu kupe bir otomobil. Çok ferah değil arkası ama uzun yolculuklarda sizlere sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum. Hatta sizlere şöyle bir baş mesafemi de göstereyim. Baş mesafem de bu şekilde. Yani bir elim rahat bir şekilde içine sığabiliyor. Gayet güzel bence. Ben burada rahat bir şekilde seyahat edebilirim. Sizlere bir detay daha göstermek istiyorum. Burada opsiyon olarak gelen emniyet kemerlerdeki ekstra desenler var. Bakın.
Şöyle emniyet kemerini göstereyim sizlere. Üstünde yine BMW'nin ikonik çizgileri var. Ve bu desen opsiyon sadece M serilerinde opsiyonel olarak alınabilir. Bu otomobilimizde gelmiş. Gerçekten de güzel görünüyor. Arkadaşlar otomobili sizlere detaylı bir şekilde tanıttım. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten çok güzel ve spor bir otomobil. Yorumlarınızı mutlaka yorumlar bölümüne yazın. Detayları nasıl buldunuz? Yeni ekranlar sizce nasıl? Güzel mi? 4'e yakışmış mı? Bunları hepsini yorumlar bölümüne yazın. Eğer bu otomobille ilgili sipariş açmak da istiyorsanız lütfen bizleri arayın. 0232 388 1990. Ben satış danışmanınız Erdal Gülüm. Haftaya yeni bir videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Heh, tamam. Ay gitme, gitme. Az daha gel. Tamam kanka, gitme bir yere. Orada dur. Son, 2, 3. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere i4 M50 otomobilimizi tanıtmak istiyorum. Otomobil inanılmaz özelliklere sahip, çok hızlı, çok seri ama şu ana kadar kimse detaylarını göstermemişti. Ben sizlere bugün tüm detaylarını göstermek istedim. Seslerimden dolayı kusura bakmayın. Biraz üşüttüm. O yüzden seslerim çok kötü ve çıkmıyor. Eğer buradan da ses gelmiyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Hazırsanız sözü daha fazla uzatmadan hadi.